Planet Espor'dan hepinize merhaba. Bugün GIGABYTE marka RTX 3080 ekran kartının kutu açılımını elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Dış özelliklerinden, kutusundaki özelliklerinden bahsedecek olursak, biliyorsunuz RTX zaten Ray Tracing DLSS teknolojisiyle beraber geliyor. Bu kart içerisinde RGB'nin Fusion 2.0 desteği ve overclock'lu özellikli olarak geliyor. Dilerseniz kutusunu açalım ve size kartın görünüş olarak ilk görüntüsünün neye benzediğini aktarmaya çalışalım. Yavaşça ekran kartımızın kutusunu açtık ve kapağını kaldırdığımızda bizi 3080'in kitapçığı karşılıyor ilk önce. Bakalım bu kitapçığın içerisinde neler var. Evet, bir garanti belgesi. 4 yıllık garantinin olduğunu ve bunun nasıl sisteme işleneceği hakkında membership olarak ufak detaylar veren çok güzel bir kitapçık var. Kitapçık kartondan zaten biliyorsunuz da. Şu şekilde. Biz yine aldığımız gibi içerisine koyalım ki aradığımızda içerisinde tekrardan bulalım. Evet. Bunu koyduktan sonra karşımıza koruyucu pedi kaldırdığımızda ekran kartının kendisi çıkıyor. Daha önceki videolarımızda 3060 modelini incelemiştik. 3070 modelini incelemiştik. 6700 XT modelini incelemiştik Gigabyte'ların. Şimdi de sıra 3080 modeline geldi. Biraz ağır gibi. Şöyle kaldırmaya çalışıyorum. Evet, gerçekten muazzam bir ağırlığı var. Çok güzelmiş kart. Evet, şöyle garanti belgesi tarafında açalım. Öncelikle ilk izlenimimi söylemem gerekirse kart uzun, bayağı uzun ve diğer modellere göre biraz daha ağır. Evet, şöyle zaten ele de iyice geliyor. Benim elim normal bir elden biraz tombiştir. Kilolu olduğum için hafiften. Kart gerçekten çok büyük. Yani nasıl desem size, 27 inç bir monitörün yarısı kadar tam neredeyse. Kart gerçekten çok büyük, muazzam ve ağır. Normal modellerine göre biraz ağır bir model. Evet, şöyle bayağı ağır bir model.
Fanları diğer modellerine göre biraz daha belirgin. Soğutucu boruları yukarıdan baktığımız zaman rahat bir şekilde gözüküyor. Ve sanıyorum ki şurada bu fanlar diğer modellerine göre biraz daha açık renkli. Yani şeffafa yakın diyebilirim. Yani siyah ama arkası gözüküyor. Soğutucu bloklarının kalınlığı RTX RX 6700 XT kadar kalın. Fakat 3070 kadar kalın değil. 3070 bundan biraz daha ince. Arka tarafında iki tane HDMI, 3 tane de display giriş var. 5 tane ekran desteği sağlıyor. Şuradaki pinleri sıkıştıralım. Bazen boşluğu gelebiliyor. Kartın arkasındaki screen cooling tarafı 3060'ı andırıyor aslında. Buradaki pencerenin tamamen 3060'da biraz açıktı. Bu modelinde burada biraz daha bal peteği deseni vermeye çalışmışlar. 2x8 16 pin güç giriş desteği var. Gerçekten bu kadar güçlü bir karta ancak böyle bir muazzam güç girişi olabilirdi. Board'u çok uzun kartın. Zaten kartın kendisi de çok uzun. Kart kasanın içerisinde bakayım full neredeyse fanlara yakın bir boyda. Dış alaşımları bunun biraz daha metale yakın. Diğer modelleri biraz daha plastik aksamı fazlaydı. Bunun hem önde, hem yanda, hem önde, hem sırtta <clears throat> pardon, birçok bölgesinde metal alaşımlar göze çarpıyor. Bunda da Gigabyte'ın son modellerinde olduğu gibi iki tane fan saat yönünün tersinde, bir tane fan daha saat yönünde, yani farklı bir soğutma teknolojisi 3 fanlı özelliği olarak karşımıza geliyor. Benim ilk izlenimlerime bakacak olursam bakır boruların gerçek bakır rengi olan kısmı dışarıdan ve yandan çok güzel bir görünüşe sahip. Çok güzel bir hava katmış gerçekten. Ama kart elinize aldığınız zaman ya da karşınıza koyduğunuz zaman gerçekten güçlüyüm diye bağırıyor ki gerçekten çok güçlü bir kart. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Oyun sever arkadaşlarımızın piyasada son zamanlarda çok aradığı fakat zor bulduğu, bizim de çok zor imkanlarla elde ettiğimiz bir kart. İleriki zamanlarda tabii şimdi biz sadece şu anda kutu açılımı yapıyoruz ama bu kartın performansı ile ilgili ilerideki zamanda size geri dönüş sağlayacağız. Hem düşük işlemcilerde darboğaz oranlarını hem de diğer ekran kartlarına kıyasla performans testlerini farklı materyaller ve farklı RAM mesela Farklı kasalarda sıcaklıklarını göstererek size kart hakkında detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Evet, kartımızın dış görünüşü gerçekten çok hoş. Öncelikle onu söyleyeyim. Sanıyorum ki bunda da sırt tarafında kasanın iki pinli yerini söktüğümüz zaman iki tane slota rahat bir şekilde sığacak kalınlıkta. Bu board kısmı normal ekran kartlarında biraz daha içerideydi. Bunun da bir tık daha dışarıda kalmış. Sanıyorum ki bunun nedeni kartın geniş olması ve bir şekilde sığmasını istemelerinden kaynaklanıyor. Kart, yani bana ilk izlenimden bakacak olursak normalde bunun 3070 modelinde biliyorsunuz bir destek aparatı çıkmıştı. Ben aynı destek aparatını 3080 modelinde de bekledim. Çünkü bu ekran kartı 3070'ten kat ve kat daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok ağır. Tabii ileriki zamanda, yani biz geri dönüş verdiğiniz zaman ya da alt tarafa yorum yazdığınız zaman biz sizin sorularınızı, kartla ilgili merak ettiğiniz şeyleri cevaplamaya çalışacağız. Eğer kartla ilgili kasanın içerisinde durduğu zaman da ısındığı zaman ya da ne şekilde kullanıldığı zaman daha rahat performans elde ettiğimizi ilerleyen zamanlarda size geri dönüş şeklinde vereceğiz. Evet, kartımızı ilk görünüşünü elimizden geldiği kadar size aktarmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kutu açılımlarında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.